Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar dileyerek bugün yine yepyeni bir geri dönüşüm videosuyla karşınızdayım. Bugün harika bir geri dönüşüm yapacağız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Elimde bir kola şişesi var ve bundan bir gece lambası yapacağız. Süslü bir gece lambası. Evet, ne diyorum? Kanalıma lütfen abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın diyorum. Hepinize iyi hayırlı bayramlar dilerken videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusunda hangi malzemeleri kullanacağız bir bakalım. Evet, biliyorsunuz elimde sırma ka- sırmalı kağıtlar var. Simli kağıtlar ben e, A dört kağıtlarından. Bir de e, şöyle diyelim sünger kağıt var. Yani ya da buna köpük kağıt da diyebilirsiniz. Köpük kağıdın ve sırmalı kağıt, e, şöyle renkli sırmalı kağıdın birleşimiyle değişik çiçekler yaptım. Yani şöyle modeller yaptım. Bakalım şöyle malzemelerimize. Modellerden üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane yaparak hazırladım daha öncesinde. Bir de birer buçuk santim mezurumu ölçtüm arkadaşlar. Şöyle bakın. bir santim eninde, yirmi dört santim boyunda üç renk kağıtlar keserek, yani şu simli kağıtlardan üç ayrı renkten kağıtlardan keserek hazırladım. Görüyorsunuz şöyle üç renk pembe, yaldız ve sırmalı yine e, kahverengi olmak üzere üç renk hazırladım. Ve bu arada ofumuz var yanımızda. Bir de arkadaşlar mum var. Şu, biliyorsunuz bunlar e, piyasalarda satılıyor. Aslında bu gerçek mum değil. Şöyle yaktığımda bakın şöyle bir mum. Evet. Ben size bugün harika bir gece lambası yapacağım. Evet, makasımız, mezuramız var. Mezurayı şimdi kullanmıyoruz. Zaten ben size söyleyeyim. Bir de ana malzeme olarak kola şişemiz var. Evet. Bundan gece lambası geri dönüşümüyle sizi baş başa bırakıyorum. Videoyla iyi seyirler dilerken hemen konuya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi şu kola şişesini önce bir iptal ediyoruz. Kola şişesini gördüğünüz gibi şuradan şöyle önce ambalajını kesiyoruz. Şöyle, evet. Ve şunu iptal ediyoruz arkadaşlar. Evet, şunu şöyle kestikten sonra bakalım. Evet. Şuradan alıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şu kısmı çıkarıyoruz. Her hepimizin odasında küçük bir gece lambasına mutlaka ihtiyaç vardır. Ve bu gece lambasına kitap dahi okuyabilirsiniz. Arkadaşlar, yani kitap okuyabilirsiniz, başka işlerinizi yapabilirsiniz. Ceyranlar kesildiğinizde dahi rahatlıkla kullanabileceğiniz bir gece lambası diyelim. Biz buna gece lambası diyebiliriz, ışıklandırma da diyebiliriz. Siz nasıl adlandırırsanız öyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şu anda böyle görüyorsunuz ki, evet, şöyle yakıyorsunuz altından. Bazı alışveriş merkezlerinde bulunabiliyor bu. Yani ucuzculuk pazarlarında diyelim ya da A V M'lerde diyelim. Hani böyle Çin pazarları var ya arkadaşlar, öyle yerlerden böyle şeyler bulmanız mümkün. Bakın şu. Evet, ben bunu şimdi gece lambası haline getireceğim. Elimde bir kola şişesinin, pet şişesinin dönüşümüyle beraber olacak ve biz bunu biraz süsleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz elimde bir kesmiş olduğum şöyle pet şişe var. Evet, şöyle bakın.
Evet, görüyorsunuz. Ben bunu şimdi elimde kesmiş olduğum kağıtlarla birleştirerek harika bir gece lambası yapacağım arkadaşlar. Şimdi bakın, şimdi ben bunu tek tek şöyle dursun ya da şöyle yapalım. Evet, şöyle dururken arkadaşlar şimdi bunları şöyle güzelce yapıştıracağız. Yapıştırarak çapraz çapraz yapıştırmaya çalışacağız arkadaşlar. Değişik bir model olacak elimizde. Evet. Bakalım. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Önce başladık. Evet, şöyle çapraz bir şekilde yapıyoruz. Bakın şimdi. Şöyle çapraz bir şekilde yapacağız. Çapraz bir şekilde başladım yapıştırmaya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Bir öyle, bir, bir pembe, bir sarı. Tabii karışık yapacağım ben bunu size. Şöyle. Evet, uhumuz biraz. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet. Yine aynı şekilde yapıyorum. Şöyle. Evet, şöyle. Bakın. Görüyorsunuz sanırım. Evet, görüyorsunuz. Harika. Eğer gerekirse ben bunu değişik model de yapabilirim diye düşünüyorum ama önce bunu bir yapalım. Gerekirse o modeli uygulama yapacağım. Olmazsa daha farklı yapacağım. Ya da aynı şekilde devam edeceğim. Bakalım arkadaşlar, gidişata bakacağız. Evet. Şimdi bunu değişik değişik böyle yapıştırarak bakın şimdi şöyle yapıştırıyoruz. Aslında ben bunu şöyle biraz daha, evet, şöyle yapacağız. Şunu da aynı şekilde, bunu da aynı şekilde yapıştırıyoruz. Bakın ben size göstereyim yaparken. Evet. Her renkten yedişer tane yaptım. Artabilir. Artabilir arkadaşlar. Ama biz bunu e, mümkün olduğu sürece yap, e, yapmaya, bakın şöyle yapmaya çalışıyorum. Evet, görüyorsunuz. Devam ediyoruz. Yine buradan başa döndük. Evet, şöyle. Görüyorsunuz değil mi nasıl yaptım? Evet, şöyle görüyorsunuz zaten. Evet. Şöyle yapacağız. Evet. Şöyle yapıştırdıktan sonra yine devam ediyoruz. Şöyle yapmaya. Evet. Arkadaşlar. Bakalım. Ben bunu biraz aşağı doğru indirirsem belki daha iyi olacak. Evet, bunu da öyle. Biraz daha aşağı doğru indirelim şöyle arkadaşlar. Evet. Şu. Evet. Fazla olan yerini kısacağız zaten. Evet. Şöyle yapıyoruz. Şöyle gösteriyorum size bakın. Evet. Şöyle yapıyorum. Devam ediyoruz. Evet. Yalnız arkadaşlar şöyle bunu biraz daha dibe doğru gidersem ben sanki daha iyi olacak. Evet.
Şuradan fazla da kesebiliriz veya başka türlü şekilde uygulama yapabiliriz. Evet. Bunu da aynı şekilde yapalım. Şöyle. Evet, şöyle yapıyoruz. Evet. Şöyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şöyle. Sanırım yapıştırıcısı gelmiyor. Evet, şöyle yapalım. Evet, şöyle geliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Devam ediyoruz yine. Araya pembe koyuyoruz. Şöyle yapalım. Evet. Evet, şöyle devam ediyoruz yine yapıştırmaya. Evet, şöyle yapacağız. Bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle geliyorum. Evet, şöyle. Bakalım nasıl bir şey yapacağız, ortaya koyacağız. Evet, devam ediyoruz yapıştırmalarımıza. Yine araya sarı yaldız koyacağız. Evet, şimdi şuraya yaldız koyuyoruz arkadaşlar yine. Evet. Bakın şimdi şöyle koydum. Evet. Şöyle koydum. Şöyle kaldırırsak yaptığım şeyi göreceksiniz zaten. Evet, şu. Evet arkadaşlar, şöyle koyuyoruz. Devam ediyoruz yine. Evet. Şimdi bakın. Şöyle değişik bir şey oldu. Evet. Şöyle değişik bir şey oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Evet, şöyle bakın. Evet. Devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar yine kahverengi koyuyoruz oraya. Yani kahverengi yaldızdan, yaldızlı kağıttan yap yapabildiğimiz kadar, yetiştirebildiğimiz kadar yapacağız. Evet, bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Onu ben de merak ediyorum. Evet, şöyle. Şöyle arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Aynen böyle yapıştırıyoruz. Evet. Bakın şöyle yapıyoruz. Evet. Şimdi pembe koyuyoruz yine. Evet.
Evet, bakalım. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz değişik bir e, görüntü elde etmeye başladık. Gördüğünüz gibi bakın şöyle. Evet, devam ediyoruz. Yine yıldız yapıyoruz. Evet, şöyle. Evet. Bakalım. Şöyle yapıştırıyorum yine. Bakın. Evet. Evet, şöyle bakıyorsunuz yine. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Evet, yapıştırdık bunları. Devam ediyoruz. Kahverengi alıyoruz şimdi elimize. Bakalım nasıl bir şey yapacağız. Evet, şöyle değişik değişik yapacağız arkadaşlar. Evet, ya sanıyorum başa mı geliyoruz acaba? Bakalım şöyle. Evet, şöyle geldik. Evet. Şöyle geliyoruz. Yine pembe koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, şöyle. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yapmaya başladı. Evet, yavaş yavaş çıkıyor modeli. Evet. Şöyle. Evet. Bakın şimdi. Tekrar gösteriyorum. Evet, görüyorsunuz. Evet, yapışma yerleri tekrar gözden geçireceğiz herhalde. Evet, öyle olacak. Evet, şöyle. Tamam. Evet, bakın. Şimdi başa dönüyoruz arkadaşlar. Yine geldik. Başı. Yine sırma koyalım. Ve bunu bakalım nasıl yapacağız. Nasıl bir model çıkacak inanın ben de çok merak ediyorum. Evet, şöyle yaptık. Gördüğünüz gibi. Evet, şöyle yapalım. Evet, şöyle. Bunu da şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet. Pembe koyuyoruz yine. Evet, şuradan.
Evet arkadaşlar. Elimizden şimdi geliyor bakalım. Evet, araya yine sarı koyuyoruz. Kahverengiyle birleştiği için sarı koyalım. Evet, yine sarı koyalım ki e, aynı renk yan yana gelmesin. Evet. Bakalım. Evet. Şunu şuraya koyalım yine. Evet. Sanırım başa geldik. Sanırım arttı. Evet. Bunları da şimdi bunları artırdık. Evet. Bakalım şöyle arkadaşlar. Evet. Evet. Arada aksilik varsa eğer onu da düzeltelim. Evet. Görüyorsunuz. Biz bunu bitirdik şu anda. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun etrafına sırmadan şöyle kalınca, yani sırmalı, e, sırma kağıttan kalınca kes, simli kağıtlardan kalınca bir kesiyoruz önce. Bakalım. Kalınca bir keselim. Öncelikle evet. Yani e, üç santim kalınlığında kesebiliriz tahminen. Evet, üç santim kesiyoruz şöyle. Bakalım ne yapıyoruz. Evet, şöyle bakalım. Evet. Şimdi bunu görmüş olduğunuz gibi şöyle kapatacağız. Şöyle kapatıyoruz. Bakalım şimdi. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Evet, göremiyorsunuz ne yaptım değil mi? Şöyle yapalım da göstereyim size. Evet, şöyle bakalım. Evet, şöyle kapatıyoruz arkadaşlar ucunu. Evet. Bakalım. Şöyle kapatıyoruz. Evet. Evet, ucunu kapatıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. Evet, çalışıyoruz. Evet, şöyle kapatıyoruz. Yapışmakta biraz zorlanabiliyor. Evet. Şimdi diğer ucunu da böyle kadar buradan devamlı keseceğiz. Evet. Bakalım. Evet, bunu da böyle kaldığı yerden yapacağız. Evet. Ne kadar alabiliyorsa. Evet arkadaşlar. Evet, şöyle. Evet, şöyle alıyoruz. Buradan kesiyoruz. Evet. Şuradan kesiyoruz. Evet. Yapıştırmamış mıyız? Evet, yapıştırıcı sürelim. Evet arkadaşlar, şöyle. Evet.
Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle ucunu kapattık. Evet arkadaşlar, ucunu kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi geliyoruz buraya. Alt tarafını da aynı şekilde yapacağız. Evet. Alt tarafını da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında da bakalım. Bir bakalım şimdi alt tarafını yaptıktan sonra ne yapacağız? Önü de görelim. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle kapatıyoruz bunu da. Şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle kapatacağız. Evet. Alt kısım bu şekilde kapanacak. Şöyle kapatacağız ki güzel olsun diye. Evet. Bakalım. Evet. Şöyle gelecek sanırım. Gelmeyecek mi? Şöyle yapalım. Biz bunu biraz aşağıya yaparsak. Evet. Şöyle yapıyoruz ki daha rahat otursun aşağıya diye. Bir bakalım. Evet. Şu. Şöyle oturacak arkadaşlar. Evet. Bir tane daha yapalım. Oraya hiç yapmayacağım bir şey. Kalan kısmında gene biraz daha yapacağız. Bakalım ne yapacağız sonuçta. Evet. Evet. Şöyle. Yine alabildiği kadar eksik olan tarafını tamamlıyoruz. Sanırım ne kadar yetiyor. Evet. Biraz daha şöyle yapalım. Ve kapatıyoruz. Evet. Şuradan kapatacağız arkadaşlar. Şunu şuradan kapatıyoruz. Evet. Şöyle. Şöyle geliyoruz. Bakalım. Şöyle bakın. Evet. Evet. Şuradan şuraya kadar geliyoruz. Evet arkadaşlar. Buradan da kapatıyoruz şimdi. Evet. Bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, sanırım biraz terslik çıktı. Evet. Şöyle bakalım onu. Evet. Şu. Bunu bitirdik. Bunu fazla şöyle atıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet, ortaya çıkardık. Şimdi biz bunu yanlarına şunlardan şöyle koyacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Önce bakalım şöyle. Şöyle bakalım arkadaşlar. Yapıştırmaya çalışalım şunu. Evet.
Evet, yapıştırmaya çalışalım. Şöyle yapalım o zaman. Evet. Bir tane daha. Evet, şöyle. Şöyle alalım. Evet arkadaşlar, şöyle yapıyoruz. Bir daha yapıyoruz. Şöyle. Evet. Görüyorsunuz, değişik bir şey yaptım şimdi ben size. Bir tane daha yapacağız. Evet, oraya. Tabii tutması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bakıyoruz ama biraz zorlanıyor sanki. Evet. Şunu şuraya koyuyorum. Hatta şöyle koyuyorum. Evet, şöyle de yapabiliriz ki birbirinin içine geçsin. Evet, şöyle yapalım. Hı. Evet, şöyle. Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Evet arkadaşlar, baktık. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Evet, harika bir şey yaptım ben şu anda size. Ve bakalım. Evet. Videomuzu tamamladık neredeyse. Şunları kaldıralım. Evet. Videomuzu tamamladık. Şimdi ben size bunun güzel bir gece lambası olarak koyacağım. Bakın nasıl yapacağımızı göstereyim ben size şimdi. Evet. Şimdi bakalım. Önce şuna bir bakalım. Şöyle koyalım şunu. Evet. Işığımızı bir kapatalım önce. Bakalım nasıl olduğunu görelim. Evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gece lambası. Harika bir görüntü elde ettik, görüyorsunuz. Evet, şöyle göstereyim. Gündüzün dekoratif, gecede e, bir gece lambası konumunda harika bir görüntü elde ettik. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, şöyle bir gece lambası. Evet. Bu gece lambasını yaptıktan sonra arkadaşlar bunu daha değişik biçimde de kullanabiliriz. Hemen onu da göstereceğim. Şöyle bakalım. Evet. Şöyle bakalım arkadaşlar.
Evet, bu gece lambasını yaptıktan sonra görüyorsunuz gündüzün dekoratif olarak da kullanılabiliyor. Bunu hemen çıkartıyoruz. Bunu böyle bir dekoratif amaçlı olarak da kullanabiliriz. Şöyle bakalım. Bakın önce. Evet. Şöyle gördüğünüzde dekoratif amaçlı olarak görünebiliyor. Evet. Bunu kullanabileceğiz birkaç alan göstereceğim size bu, bu akşam. Biz bunu nerede kullanırız biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Evet. Bunun için bir, bunu bir vazo olarak, hatta daha önce bir tane daha yaptım. Onu da göstereyim size bakın. Bir tane daha var elimde. Evet. Ve bunu mutfakta olarak mutfakta kepçelere koyabilirsiniz. Şöyle bakın. Yani gece lambası değil sadece. Birkaç yönde kullanabileceğiniz bir durum. Geniş çaplı. Evet, şöyle bakın. Şöyle göstereyim size. Evet, mutfakta bu şekilde kullanabileceğiniz bir durum arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Şöyle göstereyim size bunu. Evet, gördüğünüz gibi. Aynı zamanda bir vazo olarak kullanabilirsiniz. Elimde var bir tane. Hemen onu size göstereyim. Evet, şöyle vazo olarak da kullanabilirsiniz. Elimdekini aldığında vazo olarak da kullanabilirsiniz. Evet, şöyle onu da gösterelim. Evet, görüyorsunuz. Evet, elimde bunu daha önce yapmıştım ben. Evet. Bunu bir hem gece lambası hem bir vazo hem bir mutfak aracı olarak kullanabiliyoruz. Aynı zamanda sadece o değil arkadaşlar, elimizde tarak, yani bir düzenleyici olarak da düşünürsek eğer, hem mutfakta hem tuvalet aynasının önünde fırça, tarak dediğimiz gibi e, kişisel bakım ürünlerimizi düzenlemek için de kullanabileceğimizi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Tekrar görüşmek ümidiyle ne diyorum? Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Herkese iyi geceler dilerken herkese iyi hayırlı, hayırlı bayramlar diliyorum. Ayrıca bayramda ziyaret olaylarında gerçekleştiriyorsak sosyal mesafeye, hijyene ve hijyene, e, sosyal mesafeye, hijyene e, ve de, demiş olduğum yani yakın mesafeden uzak duruyoruz biliyorsunuz. Yani yakın mesafe yapmıyoruz. Bir de elde maske takmayı unutmuyoruz. Herkese iyi geceler diliyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar.